Ramazan'da beslenmeye baktığımızda bireylerde bu dönemde oruç tutacağız, aç mı kalacağız gibi önyargılar oluşabiliyor. Böyle bir algı olabiliyor. Fakat bu aya, bu döneme aç kalmak olarak bakmamak lazım. Bu dönemde ruhumuzu, bedenimizi dinlendirmek, nefsimizi terbiye etmek ve birlik beraber halinde hareket etmeyi olarak algılamak, adlandırmak lazım. Ramazan ayında çok fazla uzun açlıklar çektiğimiz için hem metabolizmamız dengesizleşebiliyor, hem sıvı alımları yetersiz kaldığında kabızlık gibi bağırsak problemleri yaşayabiliyoruz. Bunu yaşamamak adı altında sahurda en azından 1 litre kadar suyu tüketmek, iftardan sahura kadar da bireye bağlı değişmekle birlikte 2-2,5 litre sıvı alımlarını desteklemek lazım. Yani bu su tüketimini en azından kilo başına 30-35 milim çarparak da hesaplayabiliriz. Sahur yapmak çok çok kıymetli. Bireyler bazen uykuya yenik düşüp sahuru yapmayıp gün içinde halsiz kalarak direkt olarak iftar yapıp tek öğün alarak da ilerleyebiliyor. Bu bize enerji dengesizliği yaratır. Aksine bağışıklığı da düşürür zaten bu şekilde. O yüzden sahur yapmak çok çok kıymetli. Tuzlu olmayan zeytin, yağlı tohumlardan iyi yağ kaynaklı ceviz, badem, fındık, fıstık gibi de olabilir. Yeşilliklere bol söğüş sebzelere yer vermemiz lazım. Şu an zaten yeşil yapraklı sebzeler mevsimi olduğu için bol bol tüketelim. Hem sindirim problemini engellemiş oluruz hem de yeşil yapraklı sebzelerin çoğunda zaten su içeriği fazla olduğu için de sıvı alımını desteklemiş oluruz. İftara geldiğimizde şu önemli, bireyler çok susadığı için bir anda sıvı alımı ile birlikte çok fazla su tüketimi yapabiliyor. Fakat bu mide problemlerine yol açabilir. 1-2 bardak kadar suyu yudum yudum yavaş yavaş tüketmekte fayda var. Sonrasında direkt öğüne geçmeden önce iftariyeliklerden peynir, tuzsuz böyle ya da az tuzlu zeytin veya hurmayla açabiliriz orucumuzu. Sonrasında 1-2 kepçe kadar çok unlu, kremalı olmayan çorbalardan, yani ağır olmayan çorbalardan gidilebilir. Fakat en kritik nokta aslında çorbadan sonra bir 5-10 dakikada olsa ara vermek. Burada iftar menümüze gelecek olursak da ilk önce zaten 1-2 kepçe kadar çorbayla başlamıştık. Fakat ricam bu çok unlu, kremalı, yoğun yağlı çorbalar olmasın. Çorbadan sonra bir 10 dakikaya yakın ara verdiğimizde zaten çorbayla birlikte tüketeceğimiz salatamız olsun, söğüş sebzelerle hazırlanmış olabilir. Yine sulu yemek olabilir, fazla yağlı olmamasına dikkat etmek gerekiyor. Burada istersek tam buğday unlu makarna, pilav gibi, bulgur pilavı gibi, pirinç pilavı gibi bunları ekleyebiliriz. Ama ekmek varsa pilav veya makarnayı fazla tüketmemekte de fayda olacak.